Merhabalar, kozmik enerjimizi açıyorum. Sizlere katkı sağlamak için yavaş yavaş gözlerimizi kapatmaya başlıyoruz.
Hadi bakalım, gözlerimizi kapatalım. Ellerimizi sol aşağıda, sağ üst tarafta kavisli bir şekilde getiriyoruz. Enerjilerle temizleyelim. Enerjiler temizlenmesine niyet edelim mekanımızın, evimizin. Niyet ediyorum mekan temizliğimizi yapmaya. Kozmik frekanslarla etrafımızdaki negatif enerjinin temizlenmesine niyet ediyoruz. Başkaları tarafından bırakılan ve kendinizin bıraktığı, kendinizin oluşturduğu negatif enerjiyi temizleyeceğiz. Bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek oluşturmuş olduğum negatifleri, bilerek ve bilmeyerek, isteyerek ve istemeyerek dışarıdan oluşturulan, dışarıdan gelen negatiflerin temizlenmesine niyet ediyorum. Harikasınız. Elleriniz arasında çok güzel bir şekilde enerjiyi hissedin. Dengenizi bozmadan bulunduğunuz odanın tam ortasına, ışığın altına geçmenizi rica edeceğim. Gözlerinizi açabilir, ışığın altını tekrar kapatabilirsiniz. Işığın altı, evinin odanın tam ortası ışığın altıdır. Geçelim. Sağ tarafta kalan kiriş dediğimiz köşe. Hani bu örümceklerin tuttuğu alanı düşünün. O alanı imgeleyin. Oraya enerji veriyorsunuz. Gözünüzün önünde oradaki örümcek tutmuş olanları görüyorsunuz. Orayı süpürdüğünüzü, temizlediğinizi, arındırdığınızı imgeleyerek elinizdeki akan enerjiyi azalınca duvarın bütününe geçeceksiniz. Kapının arkasındaki köşeden başlayacaksınız. Sağ tarafınız. Hocam hangi tarafa durursam durayım farklı bir şekilde sağım var dediğinizde kapının arkasındaki köşeden başlayın. Yani kapıyı sağınıza alarak hareket edin.
Kapının arkasındaki köşenin bittiğini hissettiğiniz zaman hemen büyük duvara geçiyorsunuz. Odanın ortasında. Bu arada içinizden geçen bütün dileklerinizi, dualarınızı yapabilirsiniz. Mekanımdaki bulunan bütün negatiflerin arınmasına niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bazılarını hani burada duaları, sureleri okumak hoşuna gidebilir, daha rahat hissettirebilir. Çünkü mekansal olarak dualar çok katkı sağlar. İnancınıza göre bu duvara verdik. Tekrar hemen yanınızda cam var. Duvarla birlikte camın olduğu yerdeki kirişin köşesine veriyorsunuz. Ben size enerji veriyorum. Ellerinizden pırıl pırıl duvara enerji çıktığını hissedin. Tam orta durmanızın sebebi şu. Duvara çok yaklaşırsanız enerjinizi duvar emer. Çünkü mekansal olarak evleriniz neredeyse temizlik görmemiş diyebilirim. Enerjisel olarak söylüyorum. Onun için enerjiye aç olduğu için enerjiniz fazla emer. Bu da size yorgunluk hissi verir. Yavaş yavaş bu şekilde temizle temizle evimizin enerjisini değiştirip dönüştürmeye, pozitifleştirmeye niyet ederek çalışacağız. Burada güzel şeyleri söyleyebilirsiniz. Evimin enerjisini değiştirmeye, dönüştürmeye, pozitifleştirmeye, dışarıdan gelen negatiflerin temizlenmesine, kendi oluşturduğum negatiflerin temizlenmesine, televizyonu açıkken negatif duyduğum negatiflerin bütün evime, odama yansımasına. Bunlar televizyonda duyduklarımız da negatif. Evde konuştuklarınız negatif şeyler konuşuyorsanız onlar da negatif. Cam bölümüne çalışmıyoruz. Otomatik olarak camla diğer duvarın köşesine gidiyoruz. Cam bölümlerine çalışmıyoruz. Bütün duvarları ve kapıları, kapı arkalarını, köşeleri bu şekilde o kiriş dediğimiz alanları bu şekilde temizledik. Ortadayız hala. Evet. Ellerimizi yere çeviriyoruz. Yeri temizliyoruz. Ellerinizden yerlere, çalıştığınız alanlara pırıl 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 enerjinin yayıldığını, o etraftaki siyah O bulut gibi ne hissediyorsunuz, hangi metaforla görmek istiyorsanız onları imgeleyin. O bulutlar, o siyah dumanlar, o örümcekler, onların yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş arındığını, temizlen, sanki bütün duvarlara yeniden badana yaptım, mis gibi taze çiçek temizlik yaptım, badana yaptım, mis gibi o boya kokusunu duyuyormuş gibi arındığını hisset. Ellerindeki enerjiyi bitene kadar yere enerji veriyorsun. Arada bir duvarlara çalışırken de, köşelere çalışırken de, yere çalışırken de elinizi dairesel hareketlerle çevirin. Enerjisi biten elini tavana çeviriyor. Tavanına enerji veriyor. Ve imgelesin. Tavana enerji verdikçe o tavanda sarkanlar, bazıları böcek gibi gelecektir size. Bazıları mike gibi gelecektir. İmgeleyin, imgeleyin, imgeleyin. Onların temizlendiğini, temizlendikçe, arındıkça evinizin tavanının yavaş yavaş, yavaş yavaş açıldığını imgeleyin. İmgeleyin, imgeleyin. Temizledikçe açılıyor. Temizledikçe açılıyor. Temizledikçe açılıyor. Açılsın, açılsın, açılsın. İlahi kaynağın, gökyüzünün, evrenin o pırıl pırıl enerjilerinin, kiminiz şu anda akşam olarak görüyorsunuz. Simsiyah bir gökyüzü gibi veya masmavi bir gökyüzünde yıldızları görüyorsanız akşam olarak görüyorsunuz. Evinizin içine doğduğunu görüyorsunuz. Güneşi görmenizi tercih ederim. Hadi bakalım nasıl görüyorsanız. Bir aydınlık, ay aydınlığı mı, güneş aydınlığı mı, yıldız aydınlığı mı? Evinizin içine tertemiz dolsun, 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 dolsun. Enerjiniz bitene kadar gökyüzüne enerji verin. Bitti hissi gelince ellerinizi üfleyin ve lütfen gidin yıkayın.